Arkadaşlar merhaba, ben Arif Kartal. Tekirdağ'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün size traktörün içinden sesleniyorum. Bugün yemcim gelecek. Koyun ve kuzularımız için yem alıyoruz. Bizim dört teker römorkumuz çadırın içinde arkadaşlar. Onu çıkarmadım. Komşumuzun römorkunu almaya geldim. Buradaki römorku indireceğiz. Daha sonra dört tekerin üstüne taşıyacağız mallarımızı. Neden bu şekilde yapıyoruz? Yüksek bir yerde tutuyoruz ki yemlerimizi, koyunların yemi yemelerini istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu e, zehirlenmeye yol açıyor. Koyun e, kesif yemlerden fazla yerse doyduğunu anlamıyor, fazla yiyor. Bu da e, kanda zehirlenmeye yol açıyor arkadaşlar. Asidoz deniyor buna. E, sıkıntılı bir durum. Ölümle sonuçlanıyor arkadaşlar. Özellikle buğday yediyse kurtulma şansı olmuyor. Arpada yine bir kurtulma şansı oluyor, zamanında müdahale edilirse. Ama gerçekten e, koyuna bir ızdırap oluyor arkadaşlar. O yüzden e, yukarı taşıyacağız şimdi yemlerimizi. Yukarıda duracaklar. Bakalım kuzularımız için de yem aldık. E, onları da artık yeme baş, yemle tanıştıracağız. Yavaş yavaş doğumlarımız da olmaya başlayacak. E, koyunlarımız artık gebeliklerin son dönemine girdiği için arpa vermeye başlayacağız. Yoğun bir arpa besisine çekeceğiz. Çünkü kuzu arkadaşlar son dönemde o dört ayda aldığı kilo kadar kilo alıyor arkadaşlar. Hani o kadar gelişim kaydediyor. Eğer koyunlara arpa vermezsek, yani enerji kaynaklı besin girmezsek koyunlarda gebelik zehirlenmesi ne yol açabilir? Çünkü koyun ne varsa kuzusuna vermeye başlıyor. Vücut güçsüz kalıyor. Bu da bir zehirlenmeye yol açıyor arkadaşlar. Bu da ne yazık ki ölümle sonuçlanıyor. Hani biraz hassas konular. Bakalım bir yemimiz gelsin, tekrar sizlere video açacağım. Şimdi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Şimdi mallarımızı yüklüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yemlerimizi yükledik. Hatta şu şekilde göstereyim sizlere. İçine. Şu şekilde yemleri motor arabasının üstüne koydum arkadaşlar. Yoksa koyunlar kaçıp yem yerlerse anlattığım gibi çatlama durumları söz konusu oluyor. Şimdi bugün Tolga kardeşim yardım edecek bana. Ee, bu içerisini biraz düzenleyeceğiz. Kuzularımızı koyunlarla birleştireceğiz. Koçlarımızı ayıracağız. Ee, kuzulu koyunlarımızı da birleştireceğiz. Yani bütün koyunları birleştireceğiz arkadaşlar. Ee, daha sonra kuzulara böyle girip çıkabilecekleri bir kuzu mektebi yapacağız. Yani kuzular annelerinin geçemeyeceği bir yerden geçip yeme ulaşabilecekler. Kendi özel yemleri olacak. Bu şekilde bir şeyler yapacağız. Size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu şekilde bu doğumhaneyi ufaltacağız. Buraya biraz büyük yapmıştık. Palet israfı olacaktı. Şu genişlikte böldüğümüz zaman şurası iki paletle kapanacak. Ee, bu şekilde paletten tasarruf edeceğiz. Buraya iki bölme yapacağız doğumhane gibi. Tabi birden e, arka arkaya doğumlar gerçekleşirse aşağı doğru uzatacağız bu bölmeleri. Şu şekilde gidecek yani. E, buraya koçları kapayacağız. Buraya büyük koçumuzu kapayacağız. Şu yandaki tarafa da küçük bir koçumuz var. Onu kapatacağız arkadaşlar. O koçu biraz besiye çekeceğim. Yanık kaldı o kuzu. Daha sonra keseceğim. Bir lanşafın tadını merak ediyordum. Bir tadına bakacağız onun. Koçlarımızı ayırdık bu şekilde. Yani bu yanık kaldı arkadaşlar. Bu ilgilenemedik e, doğumlarla. Başında duramadık. Hastane olaylarımız vardı. Yanık kaldı. Biraz <clears throat> besiye çekeceğim. Baktım almıyor. Kesime vereceğiz. Alırsa da gerçek keseceğim de. Daha çok et çıkması adına. Bu şekilde yaptık. Şimdi şu orta bölümü e, alacağız. Şu köşe bir kuzu mektebi yapacağız. Bir de yerlerimiz ıslandı. Buraya bir e, sap saman yayacağız. Arkadaşlar şimdi bu kazık buraya e, milattan önce bilmem kaç yılında dikilmiş. Daha önce kimse çıkaramadı. Şimdi Tolga deniyor. Tolga köklerinden söktü arkadaşlar. Evet, hiç kimsenin çıkaramadığı kazığı ve Tolga, evet, çok kuvvetli gerçekten. Bin fil gücünde. Şimdi yine işin pis taraflarını gösteriyorum. Buralar gübre olmuş. Biraz bunları içeri katacağız. Şimdi ben böyle parçalıyorum. Tolga da arkadan içeri atıyor. Bunlar kuru arkadaşlar. Yani koyun bu bugünlük bunların üstünde de yatabilir.
Arkadaşlar yaza doğru da komple bu içerisini yenileyeceğiz. Ee, gübreleri çıkardığımız zaman dışarı komple bir güzel, göze hoş gelen bir düzenleme yapacağız. Onu da inşallah videosunu çekeceğim size. Hani bu işe girerken biraz aceleye geldi. Bir de birçok şey iyi bir anda yaptık. O yüzden böyle biraz düzensiz oldu. Ya yine çok şükür düzenimiz iyi ama mükemmel mi değil. Arkadaşlar bu arada Tolga da koyunculuk işiyle uğraşıyor. Onunla da bir video çekeriz. Kendi koyunları var. Henüz daha on sekize yeni girecek ama maşallah kaporta ve boya ustası da diyebiliriz. Senelerdir babasının yanında okuldan sonra sürekli yardım ediyor hafta sonları vesaire. Koy, geliyor hemen e, koyunlarına bakıyor. Yani çalışkan bir kardeşimiz. Böyle gençlerin olması ülkede çok iyi arkadaşlar. Şimdi yeni nesil biraz farklı, pek çalışmayı sevmiyor. Ses çok yok. Anneler arkadaşlar dışarı çıkınca kuzuları unuttular. Artık sabahları arpa veriyorum. Bugün üç yüz gramla başladık. E, sabah yüz ellişer gram verdim hayvan başı. Giderek arkadaşlar e, yüzer gram arttıracağım. sekiz yüz grama kadar günlük sekiz yüz gram arpa vereceğim. Bununla birlikte premix veriyorum. E, hayvan başı ona on gram. Yani toplam rasyonum e, günlük üç yüz gram arpa, on gram premix, iki yüz gram kadar e, pancar küspesi. Bunun yanında e, arpa sapı veriyorum arkadaşlar. E, yeterli geleceğini düşünüyorum. Çünkü arpa ezmem e, flake arkadaşlar. E, premix de kullanıyorum. Zaten premix gerekli mineralleri karşılıyor ve e, hayvanın yemden yararlanmasını artırıyor arkadaşlar. Gerçekten önemli bir katkı maddesi. Rasyonlarınızda mutlaka olması gereken bir katkı maddesi. Yoncam çok az kaldı. Bu zamanda da e, bulabilir miyim bilmiyorum. O yüzden sadece kuzularıma ayıracağım yoncaları. Koçlarımızı ayırdık. Koçlarımız içeride. Biraz onlar da çıkmak istediler. Sağa sola vurdular kendilerini. E, şimdi arkadaşlar bizim için zor bir süreç olacak. Ne süreci? Bu kuzuları yaptığımız yere alıştırma süreci gerçekten zor olacak. Çünkü girmiyorlar. Ben tutup elle geçirdim. E tabi yemin tadına vardıkça, oraya girip çıktıkça zaten alışacaklar arkadaşlar. Bir daha e, herhangi bir zorluk çekmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi koyun yavrularını özledi herhalde. Çadıra doğru gitmek istiyor.
İzin vermiyorum ben de. Alışması lazım arkadaşlar. Bakın. Bu oradan bağırıyor. Ötekiler <laughs> oradan bağırıyor. Hadi yürü. De. De. Şimdi ilk sefer olduğu için bu şekilde davranıyorlar büyük ihtimal. Birkaç gün sonra alıştıktan sonra böyle her gün bu şekilde olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Az önce bayağı bir gitmek istedi. İzin vermedim. Şimdi üzülenler olabilir ama e, bunu yapmamız gerekiyor. Yani bu normal bir durum. Tümüyle ayırmıyoruz sonuçta. Yani bir üç saatlik bir olay. Bu şekilde bağıracak, bağıracak, alışacak. Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Sürüde koç yokken sürü daha güzel yayılıyor arkadaşlar. Öyle sağa sola pek kaçışmıyorlar. Bakın. De! Sonra sonra. Git şimdi yemek ye sonra hadi. Git otla. Dur lan. De! Ara ara aklına geliyor arkadaşlar böyle. <laughs> Ya da seslerini de duyuyor olabilir. Kuzular da bağırıyor. Bilmiyorum kuzuların sesi size geliyor mu? Şu şekilde daha yakından göstereyim. Ee, kuzularımızı bu şekilde ayırdık. Ee, şuradan e, girip çıkacakları bir bölme yaptım. Göstereceğim şimdi sizlere. Kuzularımızı şu şekilde ayırdık. Ee, yaklaşık bir iki saattir annelerinden ayrılar. Buraya e, yemlik koydum. Şurada yon, yoncaları var burada. Kaç. Şu şekilde bir e, düzenek diyeyim sizlere yaptım arkadaşlar. Bu şekilde kaldırıyoruz.
Ve oradan geçiyorlar. Gex. Gex. Şimdi bu küçük kuzumuz kaldı orada. Şimdi o da çıkacak birazdan. Ya yavaş yavaş öğrenecekler arkadaşlar. Buradan, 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 buradan. Buradan, buradan. Oradan, oradan. Buradan da, buradan da. Gel. Şimdi ben göstermeye çalışacağım. Gex, gel. Gex, gel. Şşt. Gex. Gex, gel, gel, gel. Gex. Gex. Bakın onlar da hemen e, annelerine gidecekler şimdi. Bir iki saat kadardır emmiyorlar. Hem böylelikle anneleri biraz dinlenmiş oluyor arkadaşlar. Gex. Hadi, hadi. Oradan, oradan. Heh. Aferin sana. Aferin. Hadi git annene. Git annene. Bakın hemen annelerinin altına girdiler. Bak senin annen orada. Hadi git bul. Hem koyunda süt toplanıyor arkadaşlar, hem de e, dinlenmiş oluyor yani. Artık e, yemlerken günde üç kere kuzuları ayıracağım. Yemleme işlemi bittiği zaman tekrar anneleriyle buluşacağım. E, bu şekilde kuzular da hem kendi yemlerine alışacaklar hem de e, anneleri biraz rahat edecek arkadaşlar. Ya sen çok mu meraklısın? Hı? Meraklı mısın? Bakın nasıl artık sütü de bayağı birikmiş. Özlemiş. Annesi de hiç kaçmıyor.
Sardılar dört bin yanıma arkadaşlar. Ne oldu? Hı? Ne oldu kızım? Hı? Bu şekilde e, açık bırakacağım. Böyle girip girip çık çıkabilsinler arkadaşlar. Buradan e, kuzular girecek. Anneleri ya da başka bir koyun giremeyecek. Çünkü o kadar büyük bir genişlik yok. Girip yemlerini, yoncalarını yiyebilirler. Coşkun da yeni yerine alışıyor. Gerçi yeni yeri değil arkadaşlar. İlk yeri burası. İlk geldiğinde onun da burası. Bir maşallahınızı alırız koçumuza da. Şu kafaya bakın arkadaşlar. Bakalım kuzuları nasıl olacak. Çok sabırsızlıkla bekliyorum doğacak kuzuları. Bir de e, şu kara koyunları çektiğimiz zaman e, kara koyunların kuzuları nasıl olacak? Onları da çok merak ediyorum. Hani böyle uzun kulaklı olacak mı bizim koyunlar gibi? Ya olacaktır da uzun kulak kara koyunda nasıl duracak? Onu merak ediyorum. Bence çok güzel bir görüntü olacak. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizle ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Şu an bakıyorum izleyenlerin yüzde altmışı abone olmamış. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Hani herhangi bir beğeni, yorum, bunların hepsi ücretsiz. Buradan bilginiz olsun. Herhangi bir ücret ödenmiyor bunun için. Lütfen abone olun. Daha çok kitlelere ulaşacağız bu şekilde. Daha güzel içerikler, daha güzel videolar gelecek. Hani bu bana motivasyon oluyor açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu şekilde e, kuzularımıza girip çıkabilecekleri yer yaptık. Orada gördüğünüz tahtayı kaldırıyorum. Aralarından giriyorlar. Anneleri bu şekilde buraya çektik. Şimdi hepsini birlikte dışarı salacağım.